Herkese günaydın. Yeni bir haftadayız. Bu haftaya risk iştahı pozitif olarak başlıyoruz küresel piyasalarda. Asya'da, Japonya'da ekinoks nedeniyle piyasalar kapalı. Ancak Asya'nın hemen hemen tamamı diyebileceğimiz pozitif seyirler var. Yine Fed'in 50 baz puanlık faiz indirmesi piyasalarda pozitif olarak algılandı ve bu sabah yeni haftaya da ABD vadelilerinde pozitif seyirle bir başlangıç gerçekleştirdik. Genel olarak baktığımız zaman Fed iyimserliği piyasada oldukça hakim diyebiliriz. Ama Borsa İstanbul'da da pozitif seyirleri sağlayabilecek geçen hafta Perşembe günü bir Merkez Bankası faiz kararı geçirdik. Burada oluşan yukarı yönde hareketin ana nedeni aslında Fed iyimserliği ve daha sonrasında da Cuma günü kapanış negatif olsa da TCMB'nin karar metnindeki ifadelerin biraz yumuşaması burada pozitif eğilimi destekleyici nitelikte oldu. Büyük resme baktığımız zaman haftalık grafikte halen daha sıkışma alanı içerisindeyiz. Yani çok kabaca 10.300 seviyesiyle 9.270 arasında bir git gel devam ediyor. Aslında yatay yönsüz diyeceğimiz piyasa halen daha var. Ama 9200'lerin artık dip seviyesi olma çabası içerisinde olduğu düşüncesindeyiz hala. Şimdi Borsa İstanbul'da yükselişin daha bir desteklenebilmesi için teknik anlamda 10.200 seviyesinin üzerindeki kapanışlara ihtiyacımız var. Temel anlamda da aslında faiz indirimlere inancın daha da kuvvetlenmesine ihtiyaç var. Dolayısıyla önümüzdeki haftalarda ilk gelecek faiz Merkez Bankası'nın enflasyon rakamı, TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamı eğer ikilerin çok altında bir buçuklara yakın bir şekilde gelirse o zaman Merkez Bankası'nın yapmış olduğu bu karar metnindeki sözel yönlendirme ile birlikte evet, Kasım ayında bir faiz indirimi gelecek beklentisi daha ağır basacaktır ve bu da Borsa İstanbul'da bayağıdır aslında bankacılık endeksinde yukarı yönde tepki izlemeye çalıştığımız o durumda güçlenme olacak. Mesela haftalık kapanışta bankacılık endeksi endeksin taşıyıcı kolonu oldu ve %4.7'lik bir yükselişle kapattı haftayı. 22 haftalık ortalamasına çok yakın, daha da güçlü bir seyir olabilmesi için 14.400 seviyesinin üzerinde kapanışlara ihtiyacımız var bankacılık endeksinde. Bu sağlandığı halde endeksi de güçlü bir şekilde devam edebilir. İşte gelecek hafta bir tane enflasyon rakamı beklentiye çok böyle paralel, işte bir buçuklara yakın bir enflasyon rakamı gelirse bu tetikleyicilerden bir tanesi olabilir. Bir de tabii ki dünyada sermaye akımları aslında daha rahat olmaya başlayacak. Dolayısıyla bu da GOP'lara, yani gelişmekte olan ülkelere doğru akacak. Burada hikayesi olanlar ve daha güçlü durabilecek ülkeler ayrışacak. Dolayısıyla biz aslında böyle bir konumdayız ve dolayısıyla ilerleyen günlerde de buradan bir sermaye akımı gelmesini bekliyoruz. Yani fiyatların içerisinde aslında en kötüsü var mı? Buralar dip çalışması mı oldu mu cevabı Evet, sanki 9270-9200 bölgesi dip olma adayı gibi görünebilir. Şimdi ikinci çeyrekler 30 Eylül'de bitecek. Yani bu hafta bitecek, aslında sonlanacak. Dolayısıyla bir burayı geçirmiş olacağız. Üçüncü çeyrekte de beklentiler gerçekten oldukça zayıf. Bunu biliyoruz ama bunun da fiyatlar içerisinde dahil olduğunu düşünüyoruz. Yeni bir düşüş dalgası gelebiliyor olması için, yani 50 haftalık ortalamanın altında kapanış olabiliyor, 9270'in altında kapanış olabiliyor olması için daha yeni, bilinmeyen, hesap edilemeyen bir gelişmenin buraya fiyatlara yansıtılıyor olması lazım ki düşüş eğilimi daha da hızlansın. Şimdi şu anda paranın park ettiği yer daha güvenli liman olan, daha yüksek getiri getiren mevduat ve para piyasası fonları. Dolayısıyla ölçüm olarak baktığımız zaman altın da elbette ki, ama genel itibariyle para piyasası fonlarına her hafta baktığımız zaman girişlerin güçlü olduğundan biz bunu anlıyoruz. Para piyasası fonlarına girişler azalır ya da çıkışlar gerçekleşirse ve hisse senedi fonlarına girişler biraz daha kademeli olarak artmaya başlarsa burada da yukarı yönde yükseliş açısından, yani yükseliş eğiliminin hızlanması açısından daha doğrusu önemli bir ölçüt olabilir. Ama genel olarak günlük grafikte bizim en çok izlediğimiz şuradaki boşluğun ana direnci olan 10.200 seviyesi yukarı yönde aşılmadığı sürece yükselişlerin daha sınırlı kalacağını söylemek mümkün. Dolayısıyla biz bu hafta 10.200 seviyesi üzerinde kapanışlar olup olmayacağına bakacağız. Peki bu hafta neleri takip edeceğiz diye baktığımız zaman ekonomik takvimde aslında çok çok majör, çok çok önemli bir gelişme yok. Pazartesi günü Japonya ekinoks nedeniyle kapalı söylemiştim. Bugün küresel piyasaların takibinde hem imalat sektörüne ilişkin hem de hizmetler sektörüne ilişkin PMI verileri var. Geçtiğimiz haftalarda gerçekleştirdiğimiz yayınlarda özellikle imalat sektöründeki PMI verilerinin 50'nin altında daralma yönünde olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla bugün dünya imalat PMI verilerinin 50 seviyesinin üzerine çıkıp çıkmadığını takip edecek. Bu ABD için biraz önemli. Genel itibariyle oldukça zayıflayan bir imalat sektörü vardı. Bu da büyümeyi, ekonomik aktivitelerdeki durgunluğa işaret eden en önemli datalardan, en önemli verilerden bir tanesi. Dolayısıyla izlemeye devam edeceğiz. Tabii geçen hafta FED toplantısının bitmesiyle birlikte konuşma yasakları da bitti. Bu hafta çoğunlukla FED başkanlarının açıklamalarını takip ediyor olacağız. FED üyelerinin konuşmalarını takip ediyor olacağız. Bunlar da piyasanın algılamaları açısından oldukça önemli olacaktır. Şöyle dolar endeksine baktığımız zaman aslında dolar endeksi oldukça zayıf. 100 seviyesinin yakınlarında ve 2023 yılından beri yaşadığı bu haftalık grafik dip seviyelerine doğru gelmiş durumda. Dolayısıyla dolardaki zayıf hareket diğer para birimlerine ve enstrümanların da yukarı yönde hareket etmesine destekliyor.
Ama Fed başkanlarının açıklamaları genel olarak piyasayı yönettiği için burada nasıl bir eğilim oluşur onu görmekte fayda var. Yani 100 seviyesinin altı dünyada artık ons altın için, işte euro dolar için, sterlin için ve diğer para birimleri için daha farklı şeylerden bahsedeceğimiz bir durum olacak. Dolayısıyla tam destek bölgelerinde olan ve 2023 yılından beri devam eden bu yatay çizginin kırılıp kırılmayacağını izleyeceğiz, takip edeceğiz. Bence bu taraf oldukça önemli. Salı gününe geldiğimiz zaman Japonya piyasaları salı günü açılacağından dolayı hizmetler ve imalat PMI verisi bugün açıklanacak. Türkiye reel sektör güven endeksi ve kapasite kullanım oranı açıklanacak ama bunların hani veri odaklı olmadığımız için piyasaya etkisinin çok güçlü olmasını beklemiyoruz. Dolayısıyla bir hareketlilik yaratmayabilir. Almanya'dan İFO verileri açıklanacak ve konut endeksi ABD tarafında açıklanacak. İkincil önem düzeye sahip olduğunu söylemek mümkün mevcut ortam açısından. Çarşamba günü baktığımız zaman yine konut piyasasına ilişkin veriler gelecek ama elbette ki her hafta çarşamba günü saat 5.30'da takip ettiğimiz haftalık ham petrol stokları bizim açımızdan önemli olacak. Genel eğilime baktığımız zaman genel eğilimde petrol fiyatlarını değiştirebilecek bir eğilim yok. Yani haftalık olarak geldiği için petrol stokları 5-15 dakikalıklarda elbette ki bir hareketlilik yaratır. Ama genel eğilimde bir farklılık olmadığı sürece, yani petrol fiyatları, petrol stoklarının beklentilerden çok ciddi sapma göstermediği takdirde aşırı bir fiyat hareketi de görmeyebiliriz. Bunu da eklemekte fayda var. Perşembe günü saat 2'de geçen hafta gerçekleştirilen para politikasının özetini alacağız. Haftalık işsizlik başvuruları ABD'de açıklanacak. Yani 5 Ağustos'tan sonra önemini kazanmıştı ama şu anda istihdam piyasası ile ilgili daha derin bilgilere sahip olduğumuz için yine ikinci önem düzeyine düşmüş durumda. Belki de haftanın en önemli verisi ABD'den gelecek ikinci çeyreğe ilişkin son büyüme verisi olacak. Hatırlatmak gerekirse ABD'de büyüme 3 okuma şeklinde gerçekleşiyor. İlk okuma, ikinci okuma ve revize diye. İlk okuma 2.2 gelmişti. İkinci okumada 2.8 gelmişti ve şu anda beklenen de 3 seviyesi. Birinci çeyrekte ABD ekonomisine ilişkin büyüme verisini 1.4 olarak almıştık. Yine önemli verilerden bir tanesi de ABD'de kişisel tüketim verisi olacak. Genel olarak Perşembe günü de birçok FOMC üyesinin ve Fed Başkanı'nın da konuşmasını takip edeceğiz. Bunlar dediğim gibi algılamalar açısından oldukça önemli olacak. Para politikasının gidişatını anlamamız açısından ama biz Kasım ve Aralık aylarında 25'er baz puanlık bir faiz indirimi bekliyoruz. Fakat Fed veri odaklı olmaya devam edeceğiz demişti. Dolayısıyla bu üyelerin açıklamaları da bence yönlendirme açısından önemli olur ve fiyat hareketi yaratabilir. Dikkatli olmakta fayda var diyelim.
Cuma günü Türkiye'den ekonomik güven endeksi açıklanacak. Yine evet, Türkiye özelinde takip edilen önemli bir veri 100 seviyesinin altına doğru geriledi. Ancak verinin bir piyasa hareketi yaratması zor gibi görünüyor. Almanya işsizlik oranı, Türkiye Euro bölgesinde tüketici güveni açıklanacak. Bunlar da yine çok ciddi bir hareketlilik yaratmayabilir. Ana tema şu anda Fed'in yaratmış olduğu algı. Dolayısıyla işte Euro bölgesinde TÜFE gibi, büyüme gibi bir veri gelmeyecekse eğer, diğer veriler biraz daha fiyatlama açısından ikincil düzeye düşebilir. Bunu ifade edelim. Saat 3.30'da Cuma günü Fed'in yakından takip ettiği kişisel gelir ve harcamalar var. Dolayısıyla aslında buradaki verinin de önemi Perşembe günü kadar dikkatle takip edilecek küresel piyasalar açısından diyelim. Şimdi altına baktığımız zaman geçen haftalarda 2620 seviyesinin direnç olduğunu ve altın fiyatlarının buraya doğru gidebileceğini konuşmuştuk. Şu anda tam olarak direnç bölgesindeyiz. Yani buralardan yeni işlem açılmaz. Dolayısıyla eğer özellikle kaldıraçlı pozisyonlarınız varsa altında, işte Viop'ta gibi ya da Forex piyasalarında gibi bu seviyelerden beklenmesinde fayda var. Dolayısıyla buralardan gelebilecek bir kar realizasyonu oluşabilecek destek alanlarına doğru geri çekilmelerde iyi bir alım fırsatı verebilir. Özellikle 2650, hatta şuradaki yaşanan güçlü direnç oluşumundan sonra 2630'lardaki direnç oluşumundan sonra buraya doğru kırılmanın verdiği güçle 2620'ye kadar yükseldi ama buralara doğru bir geri çekilme olursa iyi bir alım fırsatı olabilir. Ons altında ana yön yukarı. Hem teknik göstergelerdeki güç, hem yükselen trend, teknik anlamdaki hareket, hem de aynı zamanda şu anda küresel piyasalarda tüm dinamiklerin temel anlamda ons altını desteklemesi de yükselen trend eğiliminin temel anlamdaki destekleyicisi olduğunu söylemek mümkün. Peki burası kırıldıktan sonra buranın gidebileceği yer neresi diye baktığımız zaman biz bu sıkışma alanının paralelini yukarı doğru almıştık. Bir paralel daha yukarı doğru aldığımız zaman aşağı yukarı bize verecek olan teknik seviye 2700 60'lar olacak diye düşünüyorum. Çok görmekte zorlandım ama 2760 gibi bir seviye bizim yukarı yöndeki hedefimiz. Zaten 2700 bölgesi 2800 bandında yıl sonu hedefimiz var. Dolayısıyla oluşabilecek bir geri çekilmenin de yukarı yönde kırılmayla tekrar sonuçlanabileceğini düşünüyoruz. Genelde direnç alanlarında dikkatli olduğumuz için bu bölgeler şu anda bizim bekleme alanımız olabilir. Bunu da not etmek isterim ama ana yön yukarı.
Petrol fiyatlarında 71 dolarların öneminden geçtiğimiz haftada bahsetmiştik. Çünkü 71 dolar seviyesini haftalık grafikte baktığımız zaman dip olarak yapmıştı ve 2022 yıl sonundan beri 71 seviyesinin altında haftalık bir kapanış oluşmamıştı. Dolayısıyla burada 71 seviyesinden gelen tepkilerin yukarı yönde bir tepki mahiyetinde kalmaya devam ettiğini görüyoruz. 22 günlük ortalamanın üzerindeki kapanış bizim için önemli ama teknik göstergelerde eğilim yukarı yönde dönmeye başlasa bile şu anda çok güçlü bir al sinyali vermiyor. Yukarı yönde eşiklerin aşılması gerek. Bunun için aslında geçtiğimiz hafta 78 seviyesine doğru bir tepki olabileceğinden bahsetmiştik. Tepkiye doğru gidiyor. Yani şu anda aslında yaşadığımız şey 50 günlük ortalaması olan 78 bölgesi, 77 60, geçen hafta 78'de buraya doğru yukarı yönde bir hareket görmemiz muhtemel ama petrol fiyatlarında alıcı olabiliyor ve güçlü yukarı yönde hareketi izliyor olabilmemiz için 50 günlük ortalamasını 77-60'ın üzerine atması ve buradaki teknik göstergelerinde daha güçlü bir şekilde pozitife dönmesi lazım. Henüz bunu sağlayan bir temel etken olmamasına karşın teknik göstergelerde yukarı yönde pay var ama bu teknik bir yukarı yönde tepki olarak şu anda okuduğumuz senaryo diyelim. Euro dolara geldiğimiz zaman bu günlük grafik, baktığımız genel grafikler günlük grafikler. Günlük grafiğe baktığımızda artık o dolar endeksindeki biraz önce gösterdiğim zayıflamanın etkisiyle birlikte 1.12 seviyelerine doğru çok rahatlıkla gelen tepkilerin oluştuğunu görüyoruz. Teknik göstergelerde hafif yataylaşmalar var ve buradaki tepeyi aslında çok da fazla desteklemeyen bir MACD'den bahsediyoruz. Dolayısıyla aşağı yönlü bir kar realizasyonu olması beklenebilir. Nereye kadar? 1.11.40 bölgesine kadar, 1.11 seviyesine kadar. Oradan tekrardan yukarı yönde denemeleri yapabileceği bir euro dolar görebiliriz. Genel olarak euro dolarda doların zayıflamasından kaynaklı yukarı yönde tepkilerin daha güçlü olduğu bir ortam var. Bu nedenle buradaki tepeler aşılmadıkça yeni bir senaryodan bahsetmek mümkün değil. Ama yukarı yönde uzamalarda da 1.12.50 seviyesine doğru uzama görebiliriz ama genel beklentimiz bizim aşağı yönde 1.11'lere doğru bir düzeltme yapıp oradan tekrar yükseliş eğilimini sağlaması denilebilir. Sterlin'de daha güçlü bir yükseliş hareketi var ama burada da bir düzeltme hareketi bekliyoruz. Genel düzeltme eğiliminin ana tetikleyicisi, yani yukarı yöndeki hızlanmanın ana tetikleyicisi aslında 1.32.60'lar olmuştu. Dolayısıyla buradaki yukarı yönde kopma bizim için önemli bir şey ifade etti. 1.32 seviyesinin üzerinde kalmakta ısrarcı olursa burada yeni bir alan, yeni bir yatay yukarı yön hareketinden bahsetmek mümkün ama 1.35'lerin üzerinde, 1.37'lerin üzerinde çok güçlü bir eğilimde açıkçası beklemiyoruz. Dow Jones'a baktığımız zaman yeni rekor seviyeleri, hatta S&P'de de yine yeni rekor seviyelerini test eden bir yapı var.
Bu böyle çünkü Fed'in ciddi anlamda desteklemesi söz konusu piyasaları. DAX'a baktığımız zaman zirve seviyelerinden bir miktar kar realizasyonu alıyoruz ve Nasdaq'ta da yine aynı şekilde yeni rekor seviyelerinin güçlendiği bir ortam var. Hepsinde ana yön yukarı olmakla birlikte aşağı yönde düzeltmelerin bir miktar gelebileceği beklentisi içerisindeyiz. Mesela 40.300 seviyelerine doğru bir geri çekilme yaparsa buralardan Dow Jones'ta, gerçi bu haftalık grafik ama günlük grafiğe çevirdiğimizde biraz daha aşağı yöndeki tepki yapabilecek bölgeler 41.600 seviyeleri gibi görünüyor. Buralardan yeni yukarı yönde tepkilerin gelmesini bekleriz. Yine DAX'ta da 18.000, 19.000 diyelim yukarı yönde yuvarlamayla birlikte seviyesinin aşılmasıyla birlikte daha güçlü bir hızlanma olabilir ama öncelikle uğrayacağı yer büyük bir ihtimalle 18.700 seviyesi. Burada da yine önemli bir kırılım gerçekleşti. 5700 seviyesinin öneminden bahsetmiştik. Dolayısıyla 5700 üzerinde kaldığı sürece yeni yükseliş, yeni zirveler yapması kaçınılmaz. S&P'de ana yön yukarı, dünyanın desteklendiği ve aslında bize de olumlu rüzgarların geldiği ortamlar bu taraflardan geçiyor diyebiliriz. Nasdaq'a baktığımız zaman şuradaki tepe noktalarının aşıldığını ve yukarı yönde hareketin hız kazandığını görmüştük. Dolayısıyla 20.000 seviyesinin üzerinde bir yukarı yönde yükseliş yaptığı ve bunu devam ettirdiği sürece potansiyel yine bu taraflara doğru 20.800 seviyelerine doğru hareketin hız kazanması yönünde. Bir de gümüşten bahsedelim. Gümüş önemliydi çünkü geçen hafta 28.86 seviyesinin öneminden bahsetmiştik. Buranın üzerinde bir güçlenme yapabilirse eğer 31-32 bölgesine doğru hızlanmadan söz etmiştik. Şu anda tam olarak bunu yapıyor. Ama teknik göstergeler gümüşü bir miktar geriden takip ettiği için artık 31-50 seviyelerinin tepe noktaları olmaya aday yerler olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla buralardan direnç bölgesinden bir kar realizasyonu gelebilir. Yeni pozisyonlar açısından buraya dikkat etmekte fayda olduğunu söylemek mümkün. Doğalgazda da yeni kontratla birlikte, kontrat açılışı ile birlikte özellikle teknik göstergelerde tabii ki burada bir değişim oluyor. Kontrat değişim tarihleri geldiğinde 7.70, 2.78 seviyesi ve yukarıda da 2.96 seviyesi direnç olmaya aday. Yeter ki 2.62 seviyesi aşağı yönde kırılmasın. Dolayısıyla böyle bir görüntüden bahsetmek mümkün. Japon yeninde 140'lara doğru gerilemesinin ardından bir miktar tüyler diken diken olmuş ve tedirginlik olmuştu. Piyasa bunu fiyatlamadı elbette ki ama biz kendi içimizdeki takibimizde bu bölgenin öneminden bahsetmiştik. Şu anda yukarı yönde tepkilerin olduğunu söylemek mümkün. Tabii ki dolar endeksindeki değişim, FED hareketi buraya etkili oldu. Muhtemelen 147 seviyesine doğru da bu tepkinin devam etmesini bekliyoruz. Bu hafta Fitch Türkiye'deki değerlendirme yapmak için, ama not değerlendirmesi değil, bir webinar düzenleyecek. Dolayısıyla bunun etkilerine bakıyor olacağız ve bu haftada yine Hazine ve Maliye Bakanı ve Merkez Bankası Başkanı'nın Goldman Sachs'la görüşmeleri olacak. Dolayısıyla bunlar da takip edeceğimiz gündem maddeleri arasında. Yeni bir fiyatlama olabiliyor olması için borsa endeksinde 10.200 seviyesinin önemi ve aynı zamanda temel anlamda da bir tetikleyicinin olması lazım. Bu tetikleyici şu anda faiz indirimleri dışında bir konu olmayacaktır. Bu nedenle söylemler, yön, akıl ve veriler buna işaret ederse eğer bu 10 Borsa İstanbul'da 10.200 seviyesinin üzerindeki kapanışları daha net göreceğiz. Küresel piyasalardaki bu algı da tamamıyla FED üzerine kurulu, Fed'in yaratmış olduğu faiz indirimlerindeki pozitif etki. Dolayısıyla 25-25 bir faiz indirimi beklentisi de piyasada şekillenirse fiyatlamalar açısından olumlu senaryo devam edecektir diye düşünüyoruz. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar. Hoşça kalın.